Nasıl oldu Asu Hanım?
Her zamanki gibi çok şık oldunuz Tuncay Bey.
Sizin adınız Asu Hanım mı?
Değil ama istiyorsanız bana Asu diyebilirsiniz. Bu beni daha çok sevmeniz için sebep olacaksa...
Asu Hanım, ben burada iki haftada kendime geldim. Bu Hüsnü Bey nasıl hala kendine gelemedi ben anlamadım.
Siz tedaviye cevap veriyorsunuz, Hüsnü Bey vermiyor.
Benim sağlığım çok şükür yerinde.
Çok şükür. Bizim de hem sağlığımız hem moralimiz yerine geldi. Haberlerde gördüm. İskender Büyüğü sevgili Polat Alemdar içeriye tıktırmış.
Evet, öyle ama asıl sıkıntı bundan sonra başlıyor.
Ne gibi?
E tehlikeli adam.
Ben gidip bir bakayım Tuncay Bey. Güvenliği artıralım. Allah korusun sizden sonra İskender Büyük'ün listesinde ben varım. Ne olur ne olmaz.
En nihayet baş başa kaldık Asu Hanım. Üstelik sizin bizim tarafta olduğunuz gerçeği de beni ve gönlümü çok rahatlattı.
Tuncay Bey, artık numara yapmama gerek kalmadı.
Nasıl numara?
Yani sizinle iletişimim güçlü olsun diye bana olan alakanıza karşı çıkmadım. Ama artık biz sadece mesai arkadaşıyız.
Tabii. Nasıl desem. O rahatlık içerisindeyim artık. Ayağa hızlı mı kalktım ne? Birden gözüm karardı. Ben müsaadenizle biraz uzanacağım. Yalnız kalabilir miyim?
Tabii ki.
Allah'ım. Ne olur iki bin dörtte gerçekleşen kötü bir rüya olsun bu.